Hüsamettin Öztürk, Cingöz Kırşehir. Evet, bunu duymak çok güzel işte. Yani benim anlatmak istediğim olay da bu. Şimdi e, hani derler ya ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye. Arada çok cüzi bir fark var. Ben diyorum ki müşterilerimiz gelin görün, fiyatımıza bakın. Instagram'daki ürünlerimizi tık- takip edin, fiyatlarımıza bakın. Harbiden ciddi anlamda çok güzel bir noktaya değindin. E, yani e, bizim marka satmayan e, bir mağazayla e, marka satan mağaza arasında eskiden çok uçurum bir fark vardı. Çok uçurum bir fark vardı. Şimdi öyle değil. Çok cüzi bir şey. Yani yüzde on, yüzde on beş. Bazı mallarda harbiden e, bir bakıyorsun e, X mağazada çöp mallar e, beş yüz liradan başlıyor. Ya bizde de beş yüz liradan başlıyor. Atıyorum mesela güzel bir ürün beş yüz liradan başlıyor yani. Güzel bir ürün alıyorsun yani. Hem de karşı tarafa kim olduğunu gösterebilecek çok şık kıyafetler alıyorsun. Giydiğin zaman e, zevkle taşıyacağın, severekten giyeceğin ürünler alıyorsun. Ve uzun yıllar e, kullanacağın ürünler alıyorsun. Rahatlıkla e, işte e, içerisinde hiçbir e, kanserojen maddesi taşımayan ürünler alıyorsun. E, dolayısıyla e, şu anda bu bizim için e, e, şöyle avantaj gibi bir şey oldu diyelim. E, ama tabii pahalılık e, açısından e, öyle düşünmeyelim ama öbür türlü e, kıyaslama yaptığınız zaman bizim açısından e, avantaj diye e, düşünüyorum. E, çok güzel bir soru sordun. Çok teşekkür ederim. Harbiden e, bu işlerde e, artık e, fazla bir fark kalmadığı için e, bir bakmalarında, gezmelerinde yani biz bakmaya para almıyoruz, gezmelerine para almıyoruz. Gelsinler, baksınlar, ürünlerimizi tanışsınlar, görsünler, giyinsinler, üzerine yakışıyor mu yakışmıyor mu baksınlar. Ona göre değerlendirsinler. En azından e, fiyat endeksimizi görürler. E, nasıl bir mal sattığımızı, nasıl bir ürün sergilediğimizi, e, memleketimize, e, Kırşehir halkımıza, e, müşterilerimize nasıl bir hizmet getirdiğimizi görmüş olurlar. O da bizi son derece mutlu eder.